<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Minecraft oynayacağız sizlerle beraber. Şimdi sunucuya gireceğiz. Her zamanki gibi Lifeboat oynayacağız. Arkadaşlar işte böyle. Şöyle girelim Lifeboat'ımıza. Bedwars, Lava Survival, Skyblock, Prison, Creative Mode. Yani ben Bedwars favorim. Her videomda Bedwars oynuyorum. Arkadaşlar ben Bedwars oynayacağım. Ya bu Bedwars kanalı oldu. Yakında hayatta kalma videoları da gelecek. Onları da izlemeyi unutmayın tabii ki. Şöyle. Ben arkadaşlar şu an bunun prosuyum. Au! Düştüm. Hem de çok kötü bir yere ya. Her şeyin bir prosu var. Ama cidden ya. Önceki videomda hatırlarsanız arkadaşlar 17 kill'le 4 tane bed kırmıştım.
Ona mesela işte teke bırakıyor bir tane. O krem
<clears throat> İşte saat 9 arkadaşlar. Saat 9'da sizin için video çekiyorum. İşte hakkımızı bilin oğlum. Önemimizi bilin arkadaşlar. Ve yanında önemi bilmeyen çok akıllı biri ya. Bedde duruyor. Şimdi arkadaşlar şuna bir tane daha alacağım. Hop şöyle. Arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Ben de Bedwars oynayacaksanız. Bu benim taktiğim. Sizi böyle bırakıyorum. Şöyle alıyorum. Ben de Bedwars oynamak bu arada çok kötü bir tercih. Onu da söyleyeyim. Şöyle yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar orayı kırayım mı? Şu an çok basit geliyor orası bana. Arkadaşlar biraz gelişeyim. Oo, eline kazmayı aldı, bize gelecek muhtemelen. Bir tane daha alayım şundan. Ben orayı kırmaya yavaş yavaş gideceğiz. Şimdi şöyle arkadaşlar. Oo, bizim adam oynamayı bilmeyen adam ATV'de. Evet. Şimdi adam aslında bir canlı <laughs> yayında oynuyor. Oynamayı bilmeyen. Çok şanslı biri. Bunları aldım. Canlı yayındayız. Denemez, denemez ah sana.
Öyle para biriktirmiş gelmiş. Almış gelmiş. Rahmetli dedeme vermiş parayı.
Oynamak istemiyor. Arkadaşlar. Ben galiba 2 saattir içimden konuşuyormuşum. Özür dilerim. Bilerek yapmadım. Da özür dilemek ne ya? Affedin beni Allah rızası için dileniyorum. Abartmayayım. Arkadaşlar.
Hadi, hadi.
Hadi. 2. Güzel.
Arkadaşlar ilk bedimizi aldık. Güzel bir şekilde. Galiba tek oynuyorum. Yok lan, bizim oyuncu birleştirmiş burayı. Aa, oraya doğru yol yapmış. Aa, burada. Oh, arkadaşlar. Düşeceğim diye çok korkuyorum böyle durumlarda. Ha, kötü bir haberim var. Çünkü turuncular ortaya gelmiş.
Çamaşırları
Tamam Deniz, geleceğim. Arkadaşlar beni bir tane arkadaş edindiğim kişi var. O davet ediyor.
duvar
<clears throat> Şimdi şöyle geliyorum. Private. Aynen 15 tane lazım. 6 tane var. Şu an <clears throat> arkadaşlar kanalımı lütfen destekleyin. Desteklerseniz belki de çok büyük bir aile olacağız.
Yeşil yeşil abi.
Şu an Herobrine'lar savaşıyor. Herobrine'ı. Oo. Adamda hile var. Ve hileli adam keseceğim. Oha ya, hileli gelmesin ya. Bugünkü videomuzda hileli adam kesiyoruz. Ha. Arkadaşlar yani yine de bir sıkıntı olmadı. Sadece 3 tane kaybediverdim.
Ablalar şöyle.
Ama cidden ya. Bana hileli adam gelirse ben çıldırabilirim. Ve şimdi piçini kur. Arkadaşlar şimdi ilk başta yapmamız gereken, ha bu bize mi geliyor? Hileci. Hileci seni. Seni gidi hileci. Alma lan onu. Pardon arkadaşlar. Oo hileci. Oo yeah. Oo arkadaşlar yes. Çıldıracağım. Herobrine merhaba. Aa bu güzelmiş lan. Nasıl lan? Ben pembe miyim?
Gözümüzün önünde Herobrine hayatını kaybetti. Şunu da alıyorum, eve gidiyorum. Oradan bir güzel keyif yapıyorum. Şöyle geleceğim. Hop bam. Geleceğiz. Ve bam. Buradan gireceğiz. 3 tane lazımmış ya. Neyse, ben de birinin bedeni kırarım. Arkadaşlar şimdi artık bed kırma vakti. Ben normalde videolarımda firewall kullanmam. Ama ilk defa bu videoda firewall kullanacağım. Normalde firewall kullanmayı çok severim. TNT almak da istiyorum. Bir taneden ne olacak yani? Aldım arkadaşlar. Şimdi şuradan geliyorum. Bir tane de çakmağımı aldım. Artık hazırız. Şöyle şunları da alayım. Blok alayım. Hı. Tamamdır arkadaşlar. Evet. Arkadaşımız manyakça bir şekilde aşağı düşmüş. Arkadaşlar şimdiki hedefimiz şu an bu takımı yok edeceğiz. Turuncu çünkü beni en çok zorlayan takım olmalı. Atma bana, atma. Team abi kıracağım.
Bir baktım aile ama sonra ben yapalım aile. Çocukluğumda ben hatırladım ama ben iki oğlum iki sene gene yaptılar.
Hayır ya, beni öldürmeseydi ya. Ne loot'um vardı ki ya. Of. Neyse arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şu an bed kırdım. Oyundan mutluyum. Aynı zamanda setim de gitti. Şimdi 18 tane kasmam gerekecek. Az da olsa altın aldı. Sinir bozucu. Ama o şu an tek kişiydi ve kesilmiş. Ben sarıyı kesmemiz kaldı tek. Sarıyı da alırsam şu anların geliş. Tamam. Bunların adası sadece iyi.
Sizin arkadaşlardan kaç kişi kaldı?
Yoksa pek şey değiller etkili. Buraya doğru yol çekmiş. Okey.
Kestane.
TNT falan. Yes, tamam, güzel güzel güzel. Şunları alıyorum. Kuvvet iksiriyle Ender Pearl atacağım. Oradan direkt kıracağım arkadaşlar. Bence iyi plan. Değil mi? Direkt kompas da alabilirim. Şöyle geleceğim. Şunları alıyorum. Şuradan space sol şöyle bam. İlk başta setime para yetsin diye. İlk başta setimi aldım. Şimdi ben bir tane TNT alacağım arkadaşlar. Golem gerek yok. Şunu alacağım. Şimdi şuradan şunu alacağım. Bir tane de Ender Pearl almaya paramız kaldı. Şunu alayım arkadaşlar. Patlatacağım. Ender Pearl nerede satılıyormuş? Hop. Bir tane de Ender Pearl aldım. Bir TL'nin satılıyormuş başka. Ha, TNT alayım arkadaşlar. Şu an hazırım. Biraz daha blok alacağım. Bir günde 3 video attım arkadaşlar kanalımıza. Şimdi geliyorum. Sarı ve de kıracağız şu an. Arkadaşlar bunları buraya atıyorum. Benden almasınlar diye.
Arkadaşlar şamlı alacağım. Winner. İşte bu. Bu bu bu. 8 kill, 2 ölüm, 3 bet. Çok güzel bir şekilde bu turu da tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Like atıp abone olup kanalımıza destek olabilirsiniz.
Ateş bir oğlum silah.
Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.
Var.